Herkese merhaba, herkese selamlar. Putin'in sözcüsü, Kremlin'in sözcüsü Peskov, NATO ile Rusya arasında savaş var dedi. İsveç Savunma Bakanı Johnson ise Rusya ile İsveç arasında şu anda bir barış durumu olmadığını söyledi ve ekledi. Ukrayna'yı destekleyerek Rusya'nın işini zorlaştırmaya çalışıyoruz. Bu yılın Ocak ayında Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock, Rusya'ya karşı bir savaş veriyoruz demiş. Bu sözleri Rusya'da infiale neden olmuştu. Halk arasında bir söz vardır. Bir şeyi 40 kere söylersen olur derler. NATO'nun Rusya ile savaşta olduğu ifadesi 40 kez tekrarlandı ve iki taraf arasındaki sürtüşme her geçen gün artıyor. Söz düellosundan bir fiziki sürtüşmeye doğru gidiyor. Artık her iki tarafın İHA'ları, uçakları birbirine temas etmeye başladı. 4 Rus İHA'sı, insansız hava aracı geçen hafta Polonya semalarında NATO uçakları tarafından, NATO silahları tarafından düşürüldü. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev'e göre NATO Rus İHA'larını düşürmeye devam eder ise Rusya ile NATO arasında doğrudan savaş anlamına gelebilir bu hareket. Ortam gergin, gerilmeye devam ediyor. Önemli gelişmeler oluyor. Her tarafta önemli gelişmeler var. Orta Doğu'da da, Amerika'da da. Ama Ukrayna Savaşı bambaşka bir faza girmiş vaziyette. Polonya kendi hava sahasında uçuşlara kapalı bölge ilan etmek istiyor. NATO'nun da bu alanı korumasını talep ediyor. Polonya bu alanın Ukrayna hava sahasına da genişletilmesini, Rusya'dan Ukrayna'nın ve Polonya'nın bu şekilde korunmasını istiyor. Rusya ise eğer böyle bir şey yaparsanız bu NATO-Rusya savaşı demektir. Bunun başka bir şekilde tevili mümkün değil diyor. Polonya semalarını istila eden Rusya dronları Romanya hava sahasının ihlal edilmesi ve Avrupa Birliği liderinin uçağına dönük GPS karıştırmaları son bir hafta içerisinde arka arkaya gelen Rus oyunları oldu. Avrupa'nın sabrı zorlanıyor. Avrupa, Rusya'nın kendisine karşı hibrit savaş verdiğini düşünüyor. Yani ilan edilmemiş, farklı araçlarla yürütülen bir çeşit melez savaş. Hibrit savaşın bir diğer ismi ise gri alan savaşı. Bu savaş türünde düşmanınızla doğrudan sıcak savaş yürütmüyorsunuz. Belli etmeden hasmınıza zarar vermeye çalışıyorsunuz. Hibrit savaşta top tüfek yok. Ama her şey silah olabilir. Örneğin düşman ülkede isyan çıkarmak, elektrik tellerini kesmek, boru hatlarına sabotaj yapmak veya petrol rafinerilerinde yangın çıkarmak hibrit savaşın yöntemlerinden sadece birkaçı.
Geçtiğimiz hafta Polonya hava sahasına kasti olarak giren Rus insansız hava aracı sürüsü Avrupa çapında büyük bir öfkeye ve korkuya yol açtı. Polonya bir anda kendisini Rusya ile savaşta hissetti. NATO bu hamleye doğru düzgün somut bir cevap bile veremedi. Henüz şu ana kadar somut bir cevap yok. Rusya da yaptıkları nedeniyle pişman değil. Aksine birkaç gün sonra bu kez de Romanya hava sahasını dronlarla ihlal ettiler. NATO ülkelerinin şimdilik cevabı Polonya sınırında devriyeyi artırmak. Almanya mesela Polonya'da görevlendirdiği uçak sayısını 2 katına çıkarıyor. İngiltere'de Polonya semalarında devriye yapacak savaş jetleri gönderme kararı aldı. Rus dronları NATO hava savunmasının ne kadar etkisiz olduğunu kanıtladı. Çünkü Rusya'ya ait dronlar birkaçı hariç Polonya hava sahasında 7 saat boyunca dilediğince gezdi durdu. Drone gerilimine ek olarak Avrupalı yetkililer Avrupa Birliği Yürütme Organı Başkanı von der Leyen'i taşıyan uçağın navigasyon sisteminin bozulmasından dolayı da Moskova'yı sorumlu tuttu. Yetkililer uçağın Bulgaristan üzerinde yoğunlaşan bir Rus sinyal karıştırma operasyonuna yakalandığını söylüyorlar. Ama Avrupa ülkeleri buna da gerekli cevabı veremediler. Eğer bir ülke sizin devlet başkanınızı taşıyan bir uçağı düşürmeye kalkıyorsa, böyle bir düşünceniz varsa bu düşmanca bir eylemdir ve yeri geldiğinde bunu savaş ilanı olarak bile görebilirsiniz. Buna rağmen Avrupa Birliği yetkilileri Rusya'ya karşı somut bir yaptırımda harekette bulunmadılar. Belki tepkilerini daha sonraya ertelediler, bilemiyoruz. Pek çok uzmana göre Rusya Avrupa'ya karşı hibrit bir savaş kampanyasını kasıtlı olarak yükseltiyor. Polonya ve Romanya hava sahalarının bilinçli ihlali gibi provokasyonlar açık saldırı olmadan gizli askeri, ekonomik ve dezenformasyonla ilgili önlemlerin bir kombinasyonu yoluyla ülkeleri düşmanlaştırmayı ve istikrarsızlaştırmayı amaçlayan hibrit savaşın veya gri bölge savaşının ayırt edici özellikleri. Rusya bunu yapıyor. Başka bir deyişle Rusya Avrupa'ya karşı adı konulmamış bir savaş içinde ve Avrupa bunu çok iyi biliyor. Rusya Ukrayna Savaşı'nın başından beri Avrupa devletlerini sınıyor, test ediyor ve sınamalarını her geçen gün bir adım ileri taşıyor. Moskova sıcak çatışmadan kaçınıyor ama belli ki nihai hedefi, final amacı gerekirse sıcak çatışmaya da girmek. Bazı NATO uzmanları Rusya'nın Avrupa'yı Alıştıra alıştıra bir seviyeden bir üst seviyeye taşıdığını, Batı'nın ise her seviyeye alışa alışa bir felakete sürüklendiğini düşünüyorlar. Yakın tarihli bir istihbarat raporuna göre Batı'nın Rus işgaline karşı Avrupa'yı desteklemesiyle birlikte Avrupa'da yaşanan Rus sabotaj operasyonları 2023 yılından 2024 yılına kadar 3 mislinden fazla arttı. 3 kattan daha fazla arttı. Yetkililer yalnızca geçtiğimiz yıl 2024 yılı boyunca Rusya ve müttefiklerinin Batı enerji altyapısına siber veya fiziksel saldırılar yoluyla zararlar verdiğini, sistemleri çökerttiğini, ulusal seçimlere müdahale ettiğini, kargo uçaklarına yangın çıkarıcı cihazlar yerleştirmeyi planladığını ve suçluyu gizlemek için tasarlanmış karanlık saldırılarla sağlık hizmeti ağlarına ve yasal kayıtlara sızdığını, siber saldırılar yaptığını, Avrupa'nın çeşitli şehirlerinde kritik depolarda gizemli yangınlar çıkardığını söylüyor. Güvenlik ve istihbarat kurumları Rusya'nın karanlık eylemlerinin Avrupa devletlerini karıştırmayı, istikrarsızlaştırmayı, birliklerini bozmayı ve nihayetinde işgale hazır hale getirmeyi amaçladığını iddia ediyor. Bazı uzmanlara göre ise Rusya bir savaşa hazırlanmıyor. Zaten hali hazırda bir savaşı alttan alta yürütüyor. Yani Rusya ile NATO ülkeleri arasında bir savaş zaten var ve Ruslar bilinçli olarak bu savaşı devam ettiriyorlar. Çek Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Jan Lipavski, Rusya dedi çok uzun süredir Batı'ya karşı ilan edilmemiş ve karma bir savaş yürütüyor. Kendilerini bizimle savaş halinde görüyor Ruslar dedi Çek Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Lipavski. Eğer Rusya kendisini Çekya ile ve diğer Avrupa ülkeleriyle savaş halinde görüyorsa herhalde Çekya da kendisini Rusya ile savaş halinde görüyordur. Aksini düşünmek mümkün müdür? Rusya suçlamaları saçmalık olarak değerlendiriyor, yalanlıyor. Polonya veya Romanya hava sahasına drone sürüsü falan yollamadığını iddia ediyor. Ama veriler bunu doğrulamıyor. Rusya'nın klasik oyunlarına işaret ediyor elimizdeki kanıtlar. Karamsar yorumcular NATO ve Avrupa'nın artık bir şeyler yapması gerektiğini, Rusya'nın kendisiyle oynamasına izin vermemesi gerektiğini söylüyorlar. Onlara göre biraz daha geç kalınması halinde Batı için geri dönüşü olmayan zararlar doğabilir. Daha ihtiyatlı görüşlere göre ise Avrupa'nın Rusya'ya karşı yapabilecekleri oldukça sınırlı.
NATO olarak ne yapalım diyorlar. Biz de mi Rusya'ya karşı hibrit savaş yürütelim? Böyle soruyorlar. Avrupa'nın Rusya'ya karşı yapabilecekleri 3 başlık altında toplanabilir. Bunlardan birincisi karşı hibrit savaşa girişmek. İkincisi Ukrayna'nın daha çok desteklenmesi. Ve üçüncüsü Rusya'ya ekonomik yaptırımların artırılması. Üçü de zor ve Rusya'yı durdurması kesin olmayan seçenekler. Üstelik bunlar riskli seçenekler. Sıcak savaşı tetikleyebilecek tercihlerden bahsediyoruz. Polonya hava sahasına giren dronlardan sonra NATO doğu sınırında önlemleri artırma kararı aldı. Devriye sayısı artırıldı. Sınırda artık daha çok savaş uçağı uçacak. Polonya hava sahasında Polonya jetlerine ek olarak Alman, Fransız, Danimarkalı ve İngiliz jetleri de devriye yapacak. Ayrıca hava savunma sistemlerinin sayısı da artırılacak. Polonya ise sınır bölgesine geçen hafta ihtiyaten on binlerce asker sevk etti. Diğer taraftan Polonya hava sahasını ihlal eden dronların önemli bir kısmının oldukça ucuz maliyetli kontraplaktan oluşan strafor modeller olduğu anlaşıldı. Bunlar daha gelişmiş dronların yolunu açabilmek için gönderilen öncü, keşif ve akıl karıştırıcı yem modellerdi. Ama bu ucuz dronlar NATO'nun tüm savunma anlayışına meydan okudu. Çok sayıda jet havalandı, Patriotlar devreye girdi, AVAX'lar kalktı vesaire. Bu bölgede sivil uçuşlar da bu dronlar yüzünden aksadı. Rusya'nın bu dronlar yoluyla Ukrayna hava savunma sistemine zarar vermeyi ve NATO'yu sınamayı amaçladığı tahmin ediliyor. Öyle ki Polonya NATO'nun 4. maddesini devreye soktu. Tüm Doğu Avrupa teyakkuza geçti. Komik değil mi ya? Trajikomik. Birkaç strafor ve kontraplak insansız hava aracı NATO ile Rusya'yı savaşın eşiğine getiriyor. Ruslar bu duruma ilk gün kıs kıs güldüler. Ama bence yanlış yapıyorlar çünkü bu işler böyledir. Sorumsuz atışmalar ve lüzumsuz oyunlar savaşı tetikleyebilir. Herkes de sonucuna şaşırır kalır. Savaş anlamsız bir nedenle başlar, ondan sonra ise geri dönmek artık çok zordur, çok geç kalınmıştır. Rus dronlarının Polonya semalarını ihlali, NATO'nun Rusya'ya karşı kabiliyet açığını bir kez daha gözler önüne serdi.
Ucuz ama potansiyel olarak ölümcül insansız hava araçlarına karşı kullanımı çok maliyetli ve sayısı da az hava savunma sistemlerine sahip NATO ülkeleri. NATO'nun derdi bu. Rusya'nın birkaç bin dolarlık dronlarını durdurmak için NATO ülkeleri birkaç yüz bin dolarlık füzeler fırlatmak veya savaş uçakları kaldırmak zorunda kalıyor. NATO Genel Sekreteri Mark Rutte'ye Rus ihlallerinin NATO'nun 5. maddesinin çalışmasına neden olup olmayacağı sorulduğunda Rutte bunun mümkün olduğunu söyledi. Rusya'nın drone ihlalleri sürer ise buna askeri bir karşılık vermek zorunda kalacağız dedi Rutte. Ve Rutte ekledi. Tepkimiz dedi yıkıcı olacak. Hibrit konusunda saf değiliz diye de ekledi Rutte. Aslında NATO ülkeleri de boş duruyor değiller. Rusya'nın hibrit saldırılarına sürekli muhatap olan Rusya'ya yakın ülkelerde örtülü karşı hibrit saldırılarında bulunuyorlar. Misilleme yapıyorlar. Ama bunu basına olabildiğince yansıtmıyorlar, gizli yapıyorlar. İsveç Savunma Bakanı Paul Johnson, dayanıklılığımızı artırmak için önemli önlemler alıyoruz dedi. Ve tabii ki ağırlıklı olarak Ukrayna'yı da destekleyerek Rusya'nın işini zorlaştırmaya çalışıyoruz dedi İsveç Savunma Bakanı. İsveçli bakan diyor ki İsveç Rusya ile şu anda ne savaşta ne de barışta. Çünkü Rusya soğuk barış ile soğuk savaş arasındaki gri bölgede faaliyet gösterip duruyor. Bunlar oldukça ağır sözler. İsveç demek istiyor ki Rusya ile aramızda barış yok. Daha ne desinler? Asıl gerilim ise Polonya sınırında, Polonya-Belarus, Polonya-Rusya sınırında Rusya'nın gönderdiği dronlar ortalığı iyice karıştırdı. Polonya NATO'dan somut ve gerçek garantiler istiyor. Polonya'nın önerisi Polonya'nın doğu sınırlarının uçuşlara kapatılması ve no-fly zone oluşturulması yani. Güvenliğin de NATO güçleri tarafından sağlanması. Orada bir uçuşlara yasak bölge olacak. NATO uçakları buraya girişleri yasaklayacak. Polonya'yı Baltık ülkeleri ve Finlandiya'da izleyebilir. Eğer bu gerçekleşirse Rusya'nın batıya giden uçakları çok zor durumda kalır. Rusya'nın batısına uçaklara karşı adeta bir tür demir duvar örülmüş olur. Öneri Sikorski'den geldi. Polonya Dışişleri Bakanı Radoslav Sikorski, NATO ülkelerinin ittifak topraklarını ve vatandaşlarını Rus İHA'larından korumak için Ukrayna üzerinde ve Polonya üzerinde uçuşa yasak bölge oluşturmayı değerlendirmesini istedi.
Sikorski, Alman Frankfurter Allgemeine gazetesine demeç verdi ve Sikorski bu demecinde bu tür misyonların Ukrayna hava sahasını da kapsayacak şekilde genişletilmesini talep etti. Sikorski'nin önerisi Polonya ve Ukrayna hava sahasının Rus hava araçlarına kapatılması, bunun garantörünün de NATO olması. Oldukça ileri bir talep doğrusu. Bakan Polonya'nın kendi ulusal toprakları dışındaki insansız hava araçlarına ve diğer hava nesnelerine karşı koyabilmesi durumunda kendi insanlarını İHA'lardan düşebilecek parçalardan daha kolay koruyabileceğini söylüyor. Sikorski diyor ki yani şimdi o İHA'lar bizim hava sahamıza girince tabii ki biz onlarla mücadele edeceğiz ama bazen geç kalıyoruz. Onlar daha bizim hava sahamıza girmeden, mesela Ukrayna hava sahasındayken veya başka bir yerdeyken, bilemiyorum neyi kastediyor. Biz bunları vurabilsek kendi insanımızı da bundan korumuş oluruz diyor Sikorski. Sikorski'ye göre böyle bir kararı Polonya tek başına alamaz. Bunu ancak NATO ve Avrupa Birliği birlikte alabilir. Moskova Leh Bakan Sikorski'nin uçuşa kapalı bölge önerisi üzerine adeta çıldırdı. Doğrusu Rusların çıldırmakta hakları da var. Polonya'nın önerisi kabul edilirse Ukrayna ve Polonya hava sahası Ruslara tamamen kapanacağı gibi buna Baltık ülkeleri ve Finlandiya'da eklenirse Rusya NATO ile doğrudan bir savaşa girmek zorunda kalır. Bu Rusya'yı havada boğma girişimi demektir. Nitekim Rusya Güvenlik Konseyi Başkanı ve eski Rusya Cumhurbaşkanı Dimitri Medvedev uçuşa yasak bölge kararının ve Rus İHA'larını düşürme eylemlerinin savaş anlamına geleceğini söyledi. Medvedev şöyle dedi: Kiev ve diğer aptalların, böyle söylüyor Medvedev, Kiev ve diğer aptalların Ukrayna üzerinde uçuşa yasak bölge oluşturma ve NATO ülkelerinin insansız hava araçlarımızı düşürmesine izin verme gibi kışkırtıcı fikrini uygulamak tek bir anlama gelecektir. O da NATO'nun Rusya ile savaşıdır. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov ise NATO Rusya ile savaş halinde dedi. Bu çok açık ve ek kanıta gerek yok dedi Dimitri Peskov. Peskov'a göre NATO Kiev rejimine doğrudan ve dolaylı destek sağlayarak fiilen Ukrayna savaşına dahil olmuş durumda.
Ortalık karışık demiştik. Gerçekten öyle. NATO'nun Rusya cevabı yetersiz gibi görülse de NATO her alanda Rusya'nın istikrarsızlaştırma operasyonlarına birlikte cevap verme kararı aldı. Onlar da aynısını yapacaklar. Buna frekans karıştırmadan sabotaj faaliyetlerine kadar birçok saldırı türü dahil. Rusya ve NATO ülkeleri sıcak savaştan kaçınarak alttan alta birbirlerine zarar vermeye çalışacak. Bu çok tehlikeli bir süreç. Taraflar arası gerilim kademe kademe tırmanıyor. Bu gerilimin sıcak bir çatışmayı tetiklemesi hiç de zor değil. Ukrayna savaşın diğer ülkelere de yayılmasını zaten istiyor. Doğası gereği istiyor. Baltık ülkeleri, Polonya ve Finlandiya ise Rusya'ya karşı NATO'yu ve Avrupa Birliği'ni daha fazla işin içine sokmaya çalışıyor. Bir anlamda provokasyon yapıyorlar kendilerini korumak için. Rusya da her zaman sorumlu davranmıyor. Küçük ama tehlikeli oyunlar oynuyor. Bu oyunlar da NATO içerisinde domino taşı etkisi yapabilir ve hiç umulmadık bir zamanda sıcak temas yaşanabilir. Zor günlerden geçiyoruz. Bunu kabul etmemiz lazım. Gerçekten zor günlerden geçiyoruz. NATO ile Rusya birbirine çok yaklaşmış durumda. Herkesi korkutacak, yüreğini ağzına getirecek kadar birbirlerine çok yaklaştılar. Ümit ederiz bir an önce oradaki gerilim hafifler. Evet, şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Konuyla ilgili görüşünüzü, yorumlarınızı, dileklerinizi veya başka konularla ilgili de olabilir. Eğer bu videonun altına bırakırsanız hem ben hem de diğer izleyicilerimiz bundan ziyadesiyle faydalanacaktır, istifade edecektir. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.